Ben Ersin Pamuksüzer, TheLifeCo'nun kurucusuyum. İşte 2002 yılında geçirdiğim bir tecrübeden sonra yaşam kalitemi, yaşam şeklimi değiştirme kararı aldım. Son 18 senedir bununla da meşgulüm. Bu yolculukta, 18 senelik yolculukta başıma gelenlerden çıkardığım dersleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani yaşama baktığımda yaşam şu anda dünyanın, insanlık tarihinin en zor ne diyeyim döneminde. Çünkü bir taraftan işte beslenme adı altında veya işte yiyecek içecek adı altında zehirlerle karşı karşıyayız. Diğer taraftan yaşamımızın her yerinde yüzlerce, binlerce trigger her gün kafamıza. Trigger dediğim yani bir şekilde tetikleyici. Bu tetikleyiciler bizleri huzur halinden alıp kaç dövüş haline sokuyor. İnsan vücudu da kaç dövüş halinde maalesef kendini yenilemiyor. Tam tersine kendini tüketiyor. Ve sürekli siz kronik stres dedikleri şey sizin sürekli kaç dövüş halinde olup kendini tüketmeniz, diğer taraftan zehirlenmeniz, yedikleriniz içtiklerinizle, bir de ruhen zehirlenmeniz, işte etrafınızdaki sinirli insanlar, bunlardan kurtulmayı öğrenmeniz lazım. Benim birinci hedefim buydu. Nitekim işte beslenme konusunda bulduğum sihirli şey sebzeye dönüş. Sebze ağırlıklı beslenmek, %70-80 sebze. Gerisini karıştırabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa onları alabilirsiniz. Ondan sonra yapacağınız başka bir şey ise bir de bunun yeme içme saatleri çok önemli. Yani mesela saat 12'ye kadar, 10'a kadar, 11'e kadar öğlen. Yani nereye kadar gidebiliyorsanız sıvıyla gidip o gittiğiniz yerden, yani ben mesela 12'ye kadar gidiyorum. 12'den sonra işte superfood dediğimiz kaliteli besinler alıyorum. 6'da da tek öğünüm var. O da benim aile öğünüm. Orada da mümkün olduğu kadar sebze takılıyorum. Dışarıdaysam her şeyi yiyorum ama mümkün olduğu kadar az zehirlenecek şekilde. Zihin halime gelince de zihin halimde tabii ki dikkat etmeliyim. Yani çevre, etrafımız binlerce günlük tetikleyicilerle, yani tetikleyiciden kastım ne? İşte bir taraftan birisi işte arkanızdan korna çalabilir veya işte ne bileyim dünyanın öbür ucunda bir vahşi insan işte dünyadaki hayvanlara karşı kötü davranıyor olabilir falan. Bunların hepsi sizin için bir kaç dövüş haline giriş olabilir. Bunlara karşı sizin bunları ne diyeyim stress management dersiniz, işte tetikleyicilerle baş etmek mi dersiniz, ne derseniz deyin. Bunların hepsini bir şekilde bir kenara koyup kendinizi huzur halinde tutup ve huzur içinde yaşamayı beceriyorsanız ne yaşlanırsınız, ne enerjiniz biter. Yani 100 yaşında sizin için su kayağı yapmak hiçbir sorun olmaz.
Onun için bizim burada beslenmemiz, tıkınmamamız, zehirlenmemiz, zihnimizi, ruhumuzu da beslememiz ve güzelliklerle, hoşluklarla beslememiz, kötü unsurları dışarıda tutmamız esas. Ha bunları yapmak o kadar kolay değil. Niye değil? Etrafımız bu şeylerle çevriliyken kendimizi yeniden yapılandırmak, kendimizi yeniden programlamak belirli bir efor istiyor. Ve bu eforu mesela evde yapamayanlar için işte LifeCo'da, biz LifeCo merkezlerinde böyle bir ortam oluşturuyoruz. Size yardımcı. Bir kere her insan kendisini kendi yeniliyor. Yani LifeCo'nun size katacağı yenilenme konusunda pek bir şey yok. Neyi katıyor? Ortamı katıyor. Aynı amaçlı orada olan insanları katıyor. Bilgiyi katıyor, yol yöntem katıyor. Ha siz bunlardan sonra işte orada bir hafta mı kaldınız, 2 hafta mı kaldınız, 3 hafta mı kaldınız? Bu sürenin sonunda bir şekilde ne yapıyorsunuz? Eğer benimsediyseniz bu işte bir açık büfe olarak size sunulan çözümleri ne yapıyorsunuz? Evinizde de buna uygun bir düzen kuruyorsunuz. Ben de işte 2002 yılında Eylül ayında başladım ve o günden itibaren de yaşam kalitemi belirli bir seviyede tutmak için hem fiziksel hem de ruhsal olarak kendime bakmaktayım. Onun için hepinize tavsiye ederim. Sizler de bakın kendinize. Sizler de kendi doğru yollarınızı bulun. Çünkü o kadar keyifli ki inanamayacaksınız. Bir bakacaksınız 70 yaşında, 80 yaşında hissedeceklerinizi belki 40 yaşında gibi hissedeceksiniz. Ve o gençleşeceksiniz. 20-30 yaş geriye gideceksiniz. Ha bu fiziken cilt kalitenizde olacak, işte böbreklerinizin sağlığı da olacak, karaciğerinizde olacak. Diğer taraftan ruh kalitenizde insanlarla daha barışık olacaksınız. Hayatı daha güzel yaşıyor olacaksınız. Bence deneyin. Hiç çekinmeyin. Çok keyif alacağınıza inanıyorum. İyi günler olsun.